Ukrayna'dan arka arkaya haberler gelmeye devam ediyor. Ünlü oyuncu Oksana Shvets ve ünlü balet Artyom Datsishin yaşamını yitirdi. Bu vefatlar Moskova'da da büyük tepkiye yol açtı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ukraynalı ünlü oyuncu Oksana Shvets ve balet sanatçısı Artyom Datsishin vefat nedenleri ise Rusya ve Ukrayna savaşından dolayı kaynaklandığı aktarıldı. Bu vefatlar Moskova'da da büyük tepkiye yol açtı. Tiyatro ve sinema yıldızı olan oyuncu için atılan tweette, topraklarımıza girenin affı yok. Yetenekli oyuncumuzu kaybettik, denildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.